Bir görüntü var. O görüntüyü e, paylaşabiliyor muyum? Yönetmenime sorar mısın? Bende bir kulaklık yok. Bir fotoğraf, fotoğrafın altında bir yazı.
Bir fotoğraf, fotoğrafın altında da bir yazı var. O
Sergen,
Tahmin ettiğim
görüntüyü paylaşabiliyor muyuz
Sergen Yalçın'ın
yazıyı verme.
acaba?
Sneijder'la ilgili.
evet böyle göndermiş.
Evet. E, acaba vermesek mi diye düşünüyorum ama.
Sevgili seyirci gönder gösterebiliyor muyum? Vermesek mi? Neden?
Ver ver gitsin.
Niye?
Ben de hatırlıyorum.
Bu televizyonda canlı yayında çıkılmış bir şey.
Canlı yayında söyledi.
Canlı yayında söylediği bir söz mü?
Tabii canlı yayında televizyonda söylediği bir söz.
Wesley Sneijder'la ilgili.
O zaman söyleyelim.
Tabii.
Fotoğrafı biraz daha büyütelim.
Şimdi e, büyüteyim ben.
Ali abi sen onu büyüt.
Hemen büyütelim. Benim tahmin ettiğim fotoğraf galiba.
Evet evet. Hayır verelim ya. Taraftar emek vermiş bunu. Biz de paylaşmış. Biz burada kimseyi kötülemiyoruz. Sergen Yalçın geldikten sonra Antep'in performansını biliyoruz. Sergen'in ne kadar önemli futbolcu olduğunu biliyoruz ama Ekrem Güney bir fotoğraf göndermiş.
O fotoğrafı ekranlara getirelim o zaman.
Şöyle mi yapayım?
Evet, şöyle gösterelim. Yönetmen e, Hayati Karagüle'den de rica edelim.
Okur musun Ali abi? Ben mi okuyayım?
Fotoğrafı ekranlara taşısın. Bu arada Muslera çok güzel çıktı ceza sahasının.
Sneijder'in bir maçta üç gol atma ihtimali yok.
Sergen Yalçın mı demiş bunu?
Evet.
Evet.
Allah bugün
Öz, özlü söz olarak kayıtlara geçsin o zaman, değil mi?
İşte
Tabii atasözü. Bizim var ya işte günün sözü.
tamam mıdır?
<laughs> Bence en doğru cevap sahada görüldü.
Evet.
Evet, tamamdır. Teşekkür ederiz.
Ekrem Güney göndermiş, biz de paylaştık.
En doğru cevap sahada verildi zaten. Hani bizim fazla bunun üzerine söyleyebilecek bir sözümüz yok.
Yozgat'tan Sayın Yıkılmaz, Diyarbakır'dan Sayın İbrahim Bey. Teşekkür ediyoruz. Lig bitmeden